Demek duydunuz. Üzgünüm, o zaman yemek yemeden benimle gelmeniz gerek. Hayır, seninle gelmeyeceğiz. Bize yaklaşma. Üzgünüm, sizinle birazcık daha dost olmak isterdim ama eğer onları gördüyseniz onlardan bir farkınız kalmayacak demektir. Azman, şimdi yakalayabilirsin. Miau, miau. Git git buradan pis kedi. O zaman ben yaparım. Gelin buraya. Hmm. Demek kokuları buraya kadar geldi. Değil mi Necati? Onların kokusunu alıyorsun değil mi? Evet Remzi, evet Remzi. Onların kokusunu alıyorum tabii ki. Yoksa neden seni buraya getireyim? Bilmiyorum. Önceki şeyden sonra sana tam güvenemeyiverdim. Özür dilerim. Özür dilerim Remzi. Cidden özür dilerim. Bir daha yapmayacağım, söz veriyorum. Bak, tavuk uğruna bile